Merhabalar, Modern Psikoloji'ye hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Maide Kayar.
Ben klinik psikolog Ahsen Kurt Albayrak. Podcast serisine başlıyoruz bugün itibariyle. Dizilerden, filmlerden, kitap karakterlerinden bahsediyor olacağız. Hatta öyle ki bu son 10-15 yılın böyle en hit, tüketilen yapımlarından, içeriklerinden söz ediyor olacağız. Tabii hani burada bu projeyi üretirken de bildiğince danışanların da mahremiyetini ihlal etmeyecek şekilde ama hem de herkes tarafından az çok bilgi sahibi olunan konular üzerinden ilerleyelim. Hem daha lezzetli hem de daha eğlenceli hale getirebilir diye düşündük. O yüzden kulakları böyle çokça çalınmış Aşk-ı Memnu'yla başlangıcımızı yapıyor olacağız ve Beni Beni Bihter'ini diyerekten ben sana devrediyorum mikrofonu.
Yani açıkçası şöyle, biz Ahsen'le sohbet ederken çok keyif alıyoruz. Hem yakın arkadaşlığın getirdiği ortak bir dil var, birbirini kaşından gözünden anlamak var. Aynı meslekten olunca zaten yapılan yorumlar, kurduğumuz ilişkinin bence derinliğini de arttırdı ikimizin terapist oluşu. Yani birbirimizi desteklemeyi biz çok iyi öğrendik. O yüzden biz bu zevkli sohbeti diğer insanlarla da paylaşalım. Hem de psikolojik fenomenleri konuşalım. Biraz psikoeğitim minimalinde olsun falan istedik Ahsen'in de dediği gibi. Ancak mahremiyet bizim için çok önemliydi. Yani ben terapiye gittiğim zaman terapistimin benim hakkımda böyle ana haber bültenine çıkıp da <laughs> yani şöyle bir şey vardı falan demesini hiç istemem. Daha geçen hafta anlatmışım böyle hüngür hüngür.
Tabii.
Dolayısıyla bunların hepsi aslında güven duygusunu sarsar.
Aktarımı da etkileyen bir şey bir yanıyla. Yani düşünsene hani hem kendinin mahremiyetinin açığa çıkarılabilmesiyle alakalı bir endişeyi barındırabileceği gibi terapiye gelecek konunun gündemini de aslında bu anlamda bir etkiye açık hale kılabilir diyeyim. Yani kişi bu sefer aslında podcast'in ya da bir üretim içeriğinin bir parçası olabilmek adına da doğal akışında getireceği konuları getirmeyebilir. Haliyle o terapi odasına ayırıyoruz. Orası daha steril bir alan, öyle kalsın. Biz burada insan insana sohbet edelim, birazcık bahsedelim. Hem biraz eğlenelim hem biraz bir anlayış geliştirelim de istiyorum aslında.
O yüzden sanattan, kurgusal karakterlerden daha iyi bir kaynak yok. Şimdi Aşk-ı Memnu hakkında konuşmadan evvel mitolojiden bir bahsederek ben giriş yapayım diye düşündüm. Aşk-ı Memnu'yu anlatırken ödipal çatışma kavramına çok değineceğiz. Evvela mitolojiden bir başlamak lazım. Yani ödipal çatışmayı anlatacağız ama onu anlayabilmek için. Otto Rank diye bir adam var. Bu adam mitolojiyi inceliyor. Mitolojik karakterlerin yaşantılarına bakıyor ve bir de ne görsün? Yani insanlığın ortak kaygıları, korkuları, fantezileri, çatışmalarıyla alakalı engin bir dünya var orada.
Tabii ben şunu <laughs> söylemeden edemeyeceğim yani hani böyle mitoloji çok kurgusal, çok böyle hani mitoloji ya yani Sanki insan hayatından çok uzak, orayla çok bir bağlantısı yokmuş gibi, kurgusalmış gibi gelir bize. Aslında insanın bir yanıyla kendisiyle alakalı da hani kendinde olduğunu hissetmek, fark etmek, düşünmek isteyemeyebileceği o konuları işlediği de bir yer mitoloji, değil mi?
Yani bir şey ürettiğimiz zaman, yaptığımız zaman bu benimle alakalı değil ya, bu o üretimle <laughs> alakalı demek gibi bir dışsallaştırmaya da olanak tanıyor aslında. Ama ne oluyor bu mitolojik karakterlerde? Çok büyük yoksulluklardan büyük başarı hikayeleri oluyor. Babasını öldürüyor, ondan sonra bir ülkenin kralı oluyor. Müthiş güçleri, insanüstü ölümsüzlükleri oluyor bu kişilerin falan. Aslında bakacak olursak bu temalar fantastik karakterler falan oldukları için böyle şeyler değil. Tamamen bizden çıkmıyor. Bizim arzularımızın bir şekilde iz düşümü, değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi mitolojide tabii hani biliyoruz ki aslında Freud da oradan esinlendi. Yani bunu Ödipus kompleksi derken önce var olan mitolojideki bu hikayeden esinlenerek de biraz daha bu tanımı yaptı. O yüzden özetle bize biraz bahsedebilir misin? Nedir bu Ödipus'un hikayesi?
Bir kralın oğlu olur. Oğlu olmadan önce haberdar olur. Bir kahin tarafından, oğlu tarafından öldürüleceğine dair. Kral da bileceği tüm tedbirleri almaya çalışır. Fakat yine de hani kader mi dersin orada işte kendini Yani çocuk annesi olduğunu bilmeden annesiyle beraber olur.
Kehanet yerini buluyor.
Babasını öldürür. Günün sonunda da ülkesinin kralı olur. Yani burada ebeveyni geçmekle alakalı, ebeveyni yenmekle alakalı çeşitli yumuşatmalar eşliğinde aslında nasıl bir arzu olduğunu biz okuduğumuz için Ödipus çatışması ismini biraz buradan alıyor. Esasında bu Freudian bir kuram. Freud'u herkes bilir zaten. Freud denince akla ağızda bir pipo, biraz kokain bağımlılığı, ondan sonra bir divan ve çocukluğuna inelim cümlesi gelir diye düşünüyorum. Ya da bendeki böyle temsilleri.
İmgesi.
<laughs> Ödipus çatışmasında çocuk işte 3 ile 6 yaşları arasında cinsi olan ebeveynine dair bir çatışma, bir rekabet, onu geçme isteği hisseder. Karşı cinsten olan ebeveyniyle de bütünleşmek, onunla daha yakın bir ilişki kurabilmek, daha güçlü bir bağ oluşturabilmek gibi arzusu vardır. Mesela kız çocuğuysa annesini babasıyla yakınlaşmasındaki bir engel olarak görür ya da erkek çocuksa tam tersi. Fakat gelişim dönemlerini takiben aslında bu çatışma çözümlenir. Çünkü her iki ebeveyne de ihtiyaç vardır. Zaten o onların ilişkisidir bir yandan da alınmak istenen rol. Ama tabii ki de yani burada fiksase olunabiliyor. Hep böyle akıcı, çözümlenmiş bir şekilde ilerlemiyor. Bihter'in hikayesinde de biraz bizce böyle bir yer var.
Aslında fallik aslında hani sadece bunu cinsellik üzerinden tanımlayarak hani bu bakış açısıyla bakmak sığ bir bakış açısı da olur bir yanıyla. Çünkü Her birimiz insanen bu psikoseksüel gelişim dönemlerinde fallik dönemden geçeriz. Sürecin içerisinde hani olan bir dönemdir. Yalnızca bu çatışmanın çözümlenmesini bekleriz. O zaman bu sağlıklı bir şekilde çözümlenmiştir ve birey diğer gelişim dönemlerine doğru ilerliyor olur. Bihter'in durumunda aslında bu çatışma çözümlenmemiş. Dolayısıyla da yetişkinlik hayatında da çeşitli izdüşümlere neden olmuş. Biz de bunları zaten konuşuyor olacağız. Hatta yalnızca bunu konuşmuyor olacağız. Çünkü Firdevs'in de kızına karşı var olan ters ödipal ilişkisi de var. Bu da nedir, ne demektir? Bunun görünümleri nasıldır? Zaten bunlardan da seninle söz ediyor olacağız.
Firdevs'in yani annesiyle kızı arasında o kurulan o ilişkinin dinamiği gereği Bihter'in ahlaki anlayışını oluşturmasında, sağlıklı bir aşk anlayışı geliştirmesinde ya da bu katı suçluluk duyguları, kendisiyle olan ilişkisi falan bakımından çeşitli aksamaların olduğunu biz görüyoruz, düşünüyoruz. Bihter'in nasıl etkilendiğini Bihter'i konuşurken anlatalım. Evvela Bihter nasıl bir aileye, nasıl bir dünyaya gelmiş, bence onu bir konuşursak duracak diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Bihter şöyle bir aileye doğdu. Bunlar yüksek sosyetede, yani toplumun böyle daha üst bir zümresinde yer alan bir aileye doğdu ve zaten hayatında öyle sürdüre geldi. Dolayısıyla hani Firdevs Hanım'ın da şimdi etkilerinden söz ediyor olacağız ya Bihter'in üzerindeki. Firdevs Hanım da işte Bihter'de kızların yaptığı evlilikler de aslında o zümrede kalmayı sürdüren, çeşitli davetlere giden, hayır işlerinde bulunan, hem kendilerini algılayışları hem de hayatı yaşayışları itibariyle aslında belki daha sükse de diyebileceğimiz bir yaşamı sürdürebilmekle alakalı bir varoluşları var her birinin de.
Danışanlarımıza hani şey soruyoruz ya, yani onlar dünyaya gelmeden önceki koşullar nasılmış? Esasında Firdevs Hanım genç yaşta evlilik yapan bir kadın. Belli ki çok isteğini varmış, aklı erişemediklerinde de kalmış bir kadın. O dönemin variyetli adamlarından bir tanesine aşık oluyor ama kendi potansiyelini gerçekleştiremediğini düşünüyor. Daha güçlü bir adamla beraber olabilirmiş ya da daha fazla aşk ilişkisi yaşamak için de kalmış gibi bir hava var ortada. Tadı damağında kalmış yani yaşayamadıklarının o genç kızlık döneminin mi diyelim Ahsen?
Yani aslında Firdevs Hanım da belki o gelişim dönemleri içerisinde yetişkine geçiş yapmakla alakalı bir direnci de var. Yani sadece bir genç kız gibi, yani sorumluluğu olmayan, belki hani genç bir yetişkin bile gibi diyemeyeceğim. Çünkü işte gezmek, konken partilerine gitmek.
Başkalarının hayranlık dolu bakışlarıyla beslenmek. Daha immatür bir karakter ve anne olmaya da pek hazır değil yani.
Aynen öyle.
Diğerine şefkat vermek, diğeriyle ilgilenmek değil. Biraz narsistik bir anne figürü değil mi Firdevs Hanım?
Kesinlikle öyle. Çünkü zaten kendisi var olmak istiyor. Yani fark ediyoruz ki biz dizinin de ilerleyen dönemlerinde ve bölümlerinde kızları onunla bir anne ilişkisi kurmuş ve o ilişkide var olabilmiş gibi hissetmiyorlar. Tüm gündem Firdevs Hanım'ın istekleri, beklentileri, onun uygun bulduğu şeyleri gerçekleştirebilmekle ilgili kaç çocuk yapacağı, çocuk yapmayacağı, nasıl bir adamla evleneceği, hayatını nasıl sürdüreceği gibi çeşitli konularda zaten onun bazı beklentileri var. Uygun olan da o, Onun istediği gibi yapılması, onun istediği gibi ilerlenmesi gerekiyor.
Görünen o ki Bihter de Peyker de çok da istenmemiş çocuklar olduklarını bence hep hissetmişler. Çünkü annenin bir pişmanlığı var, yani çocuklarım olmasaydı sosyetede de böyle göründüğü daha yani kendiyle alakalı, dişiliğiyle alakalı bir hayat kurabilirmiş de bu çocuklar buna ayak bağı olmuş gibi bir mesele var. Yani bence Bihter de Peyker de istenmemişliği, derin bir duygusal ilişki kuramamayı hep hissetmişler ve bir tanecik de baba kalmış geriye. Anlaşılan o birazcık daha derin bir kişiymiş, değil mi? Hani biraz daha yakınlık kurabildikleri bir figür.
Tabii yani dizide Melih Bey'e yer vermiş olmasalar da flashbacklerle gidilen bir yerde olsa daha babacan, daha sevgi dolu, daha ilişki kurmaya açık, hani çocukların varlığını da aslında iç dünyasını da kabul edebilmiş gibi davranan bir baba figürü var orada.
Evet.
Haliyle aslında ebeveynlerin her ikisi var olsa da o yakınlığı, ilişki kurmayı içselleştirebilecekleri zaten görüyoruz ki bunu dizide de Bihter hani bu konuda her ne kadar zorluklar yaşasa da aslında Peyker görece böyle bir ilişki geliştirebildiği bir evlilikte gerçekleştirmiş oluyor.
Hı hı.
O da en azından hani bir yerde annenin yokluğu olsa da babanın varlığı onun böyle bir ilişki kurabilmesinde bir katkı da sağlamış oluyor.
Bir de yani her çocuk da aynı ebeveyne dünyaya gelmiyor ya sen. Yani iflas dönemi Melih Bey'in Firdevs Hanım'la ilişkilerinin daha sonradan bozulması falan. Bihter ikinci çocuk belki de. Bihter'e biraz denk geldi. O da daha fazla etkilenmiş olabilir. Yani tabii spekülasyon bunlar ama Bihter'in ciddi bir öfkesi var annesine. Çünkü dizinin başlangıcında bir yerde gösteriliyor. Sık sık da flashbackler oluyor o sahneye. Annesi aşığıyla böyle yakınlaşırken babası görüyor, kalp krizi geçirip ölüyor. Yani çocukların elde kalan tek yakınlık kurabildikleri ebeveynin ölmesi annesinin sebebi olduğu düşünüldüğü bir şey.
Tam da hani bu nedenle biraz da Adnan'la evlenmiyor mu Bihter? Yani hikayenin gelişiminde, ilerleyiş aşamalarında çünkü Firdevs Hanım Adnan Bey'den bir arkadaşlık teklifi, romantik bir teklif beklerken kendisiyle alakalı bir durum olduğunu düşünürken aslında tamamen Bihter'e ilgi duyduğu, Bihter'le evlenmek istediği gibi bir gündem var ve hani Bihter de bunu o kadar gizli bir şekilde ele alıyor ki annesiyle ilişkisinde.
İntikam planı yapıyor.
Tabii tabii yani hani o meşhur bir sahne var değil mi? Orada Adnan Bey'in geldiği, oturduğu Firdevs Hanım aslında bir övünç ve gururla işte şimdi gelecek.
Hmm. Kendisine aslında bir teklif olacağını zannediyordu orada.
Tabii. Ve orada Bihter'in yüzünde böyle biraz kurnazca bir gülümseme görüyoruz. Yani işte o annesindeki şaşkınlığı görmenin.
Hı hı. Bozulmayı görmek istiyordu.
Tabii tabii onu gördüğündeki alacağı hazzı ve o hani sabırsız bekleyişi görüyoruz. Zaten daha sonrasında söyleyince annesinin şoku, annesinin bu duruma dair öfkesi Bihter'i son derece tatmin ediyor ve aslında intikam planındaki basamak bir de O hazza erişmiş oluyor.
Hı hı.
Haliyle bunların hiçbiri de böyle.
Yani dinleyici burada merak ediyor olabilir, ödipal ilişkiyle ne alakası var diye. Şöyle aslında anne çok zengin olmak istiyor ve zengin olma uğruna aileyle, çocuklarıyla yakınlık kurmamış birisi. Bihter diyor ki bak diyor öyle zengin olunmaz, böyle zengin olunur. Senin ağzının suyunun aktığı, baktığı adamı ben elde edebilirim diyor.
Hem de diyor ki zaten ilerleyen bölümlerde bak anne öyle anne olunmaz böyle anne olunur diyerekten aslında.
Adnan'ın çocuklarıyla da.
Evet, onlara dair de özellikle hani ilk sezonun büyük bir kısmında onlara da anne olmaya çalıştığı, öyle bir role girmeye çalıştığı bir dönem var aslında. Bunun için çabalıyor. Yani o adamı annesinin elinden almak gibi bir yanı yok. Annesine bir şey göstermeye dair de bir arzusu var.
Hı hı.
Onun olamadığı anneyi olabileceğini kanıt etmeye dair. Ancak tabii bir yanıyla zaten görüyor da olacağız o meşhur sahne. Bu zaten dizinin bir yandan da çok hem ikonik hem de buradaki çatışmayı özetleyen de bir sahne gibi Maide. Yani Firdevs'in Bihter'i işte aynaya çevirip aslında sen benim kızımsın.
Hangi sahne? Hmm.
Babanın kızı değilsin diyerekten.
Bihter'in zaten kendi içinde yaşadığı çatışma o. Çünkü
Bihter'in daha haberi yokken içindeki çatışmadan aslında annesinin dizinin ilerleyen bölümlerine, sezonlarına dair bir projeksiyon görüyoruz kısaca.
hı hı.
Başlangıçta öyle değilmiş gibi duruyor. Ancak aslında daha sonrasında kökler salındıkça, derinleştikçe hikaye Bihter'in de annesiyle alakalı onda hayranlık duyduğu bir yanıyla da ama bir yanıyla da hem onu geçmek istediği, ondan daha iyi olmak istediği yanlarıyla da o çatışmasını izliyor oluyoruz.
Hı hı. Dolayısıyla Bihter'in Adnan'la evliliği girift bir mesele. Yani tek yönlü bakıldığı zaman çok da anlaşılamayabilir. Bu hem daha variyetli bir adamla beraber olmak bakımından olsun, hem onun çocuklarına annesinden daha iyi anne olmak suretiyle olsun veya bir yanıyla da babacan bir adamla böyle çok da hani arzuların, tutkuların değil de dostluğun, yakınlığın, bir hüznün paylaşıldığı, bir araya getirip öyle yakınlık oluşturduğu bir ilişki kurmak bakımından olsun.
Paylaşıldığı.
Yani burada babaya da aslında bir atıf var.
Hı.
Böyle çok derin, çok farklı dinamiklerle kurulmuş girift bir mesele, değil mi?
Kesinlikle öyle. Zaten Bihter Adnan'ı seviyor. Ama hani eş olarak değil.
Hı. Eş olarak değil, koca gibi değil.
Evet. Yoksa Adnan'ı seviyor. Çünkü biz ikinci sezonda da bir yerde görüyoruz. Yani boşanmak istiyor. Behlül'le kaçmak, gitmek istiyor. Ama hani Behlül gelmiyor. Fakat o da Adnan'dan ayrılmak istese de zorlanıyor.
Yani kesinlikle aslında Adnan'a karşı duyulan babacan bir sevgi var orada.
Ayrılamıyor.
Birbirlerini anlamalarının bir duygusal, ortak bir kaybın getirdiği bir duygusal yakınlık var diye düşünüyorum ben de.
Peki Bihter'in annesiyle olan çatışmasını da aslında daha derinlemesine de ele alalım. Annesi gibi olmak ve olmamakla alakalı.
Yani aslında Bihter çalışanlarıyla daha tatlı ilişkiler kuran, daha sevecen, mala mülke çok fazla önem vermeyen, Parada böyle gözü olmayan falan öyle bir persona da aslında dizinin belli bir döneminde, değil mi?
Evet. Özellikle Behlül ilişkisi başlayana kadar olan dönemde snob olmaktan daha uzak bir yerde aslında.
Evet. Hı hı.
Bilmiyorum hani doğru bir tabir mi kullandım bu arada ama yani.
Evet. Daha böyle yani variyetin, lüksün, görkemin içerisinde bir yerde değil de daha ilişkilerin derinliğiyle ben var olacağım falan dediği. Yani Bihter'in bölmesi ne kadar baskın, değil mi Ahsen? Yani bir tarafta anne olan, ilişkisinde, evliliğinde sabat eden, böyle derinlikle duyguların yer aldığı, böyle bir hüzünlü sevgili falan öyle bir kadın.
Kesinlikle öyle.
Fakat daha sonrasında Behlül'le beraber bir kapı aralanıyor ve aşk, tutku, ihtiras falan devreye girince o zaman da bölmenin diğer yüzü ortaya çıkıyor. Yani öfkeli, çatışmacı, hırslı, insan ilişkilerinde sorunlar yaşayan, çekip gitmek isteyen ama çatışmanın öbür yüzünün kendisini tuttuğu, içinden çıkılmaz bir girdaba giriyor.
Çatışmanın öteki yüzünü biraz açalım istiyorum burada.
Hı hı.
Dinleyiciler için de daha anlaşılabilir olması adına aslında. Yani çatışmanın diğer yüzü nedir Maide tam olarak burada? Yani bir yanıyla evet çekip gitmek istiyor ama çekip giderse ne gibi olacak?
Bihter'in meselesi şu değil mi? Annesi gibi olmak ya da olmamak üzerine kurulmuş bir sistem var burada. O bu evliliği annesi gibi olmamak, onu geçmek, onun daha iyi bir versiyonu olmak üzerine kurgulamış. Bilinç dışı böyle bir meselesi var aslında kendini gerçekleştirmek istediği. Ama o aynaya baktığı sahneden mi dersin, işte Behlül'ün tetiklemesiyle mi dersin, diğer tarafı açığa çıkıyor. Aslında annesinden çok da farklı olmadığıyla bence yüzleşiyor. Sonuçta bir affair var orada yani. Bir ilişkiyi de sürdürüyor. Sadece arzulama boyutundan da kalmıyor yani. İlişkiye döküyorlar Behlül'le. Bir şeyler yaşanıyor.
Tabii, tabii, tabii. İlişkiye de döküyorlar.
Ne oluyor? Benim kabul edilmeyecek arzularım var. Ben o kadın gibi oldum diyor. Bihter için en büyük hakaretlerden bir tanesi Firdevs Hanım'ın kızı olmak.
Firdevs Hanım'ın kızı olmak. Kesinlikle öyle bir yanı var. Çünkü Bihter'in anlamlar dünyasında Firdevs Hanım'ın kızı olmak demek yalnızca bir evliliği varken başka adamı arzulayabilmek değil. Firdevs'in, yani Bihter'in gözünde Firdevs olmak demek kocasının ölümüne sebebiyet verebilen, utanç veren, bencil, kendisinden başka kimseyi düşünmeyen birisi gibi yani haliyle yalnızca hani Adnan'ı aldatıyor olması değil onun için orada kabul edemediği şey aslında.
Çok utanılacak birisi. Yani öyle kötü birisi ki babasını öldürmüş birisi olmak demek. Bunun yarattığı suçluluk duygusunu ve çatışmayı düşünebiliyor musun?
Kesinlikle öyle ve gel gelelim iyice Behlül de bu çatışmayı aslında hem de her anlamda şiddetlendiriyor.
Evet.
Çünkü öncelikle hem hani bu ilişkinin kurulabilmesi adına Bihter'in bir direnci olsa da başta her ne kadar arzulasa da oraya çekilmekle alakalı ve çekilip ona aşık olduktan, kendini bıraktıktan belki Firdevs Hanım'ın kızı olmayı bir nebze hani bu yanıyla eşini aldatan birisi olabilmesi yanıyla kabul edebilmeye yakınken de bu sefer Behlül'ün onu bıraktığı, onu biraz daha hani belki tırnak içerisinde hafif meşrep gibi gördüğü.
Hı hı.
Çünkü bu sefer orada da aslında izleyicilere şöyle bir şey sunuluyor değil mi? Bu sefer Bihter Firdevs Hanım'ın kızı, hırslı, İhtiraslı, eşini aldatan, tutkuların peşinden giden bir kadın gibi. Nihal ise körpecik, 18 yaşında tertemiz, masum, çocukluktan genç kızla sanki hani zaten o giyimi kuşamı bize bunu da gösteriyorlar.
Hı hı.
Yeni yeni geçiş yapmış ama çok masum bir karakter.
Bihter'in içerisindeki bölme gibi yine tertemiz, pür pak ile işte kötücül, şuh bir karakterin hep temada bu var.
Evet, bu var kesinlikle ve bu sefer de hani Behlül'de ben bunu seçiyorum der gibi oluyor.
Hı
Sanki sen Firdevs Hanım'ın kızı oldun ve ben seni bıraktım diyen bir yanı var. Sen buna dönüştüğünde senden uzaklaştım diyen bir yanı var gibi. Behlül'le Bihter'in yakınlaşması da biraz şöyle başlıyor. Bihter'in o işte çocuklara anne olmaya çalışan, naif, uyumlu, iyi ilişkiler, derin ilişkiler kurmaya çalışan yanını görüyor olması. Özellikle de Behlül hastayken Bihter'in Behlül'e bakması, oradaki şefkat, iyi niyeti görüyor olmak aslında onu etkilemiş gibi oldu.
hı.
Tabii ne oluyor? Bir yanıyla da burada Behlül de aslında bu bölmeyi derinleştiriyor.
Hı hı. Ya açıkçası biraz böyle formülize edince üzgün hissettim kendimi. Ah, sen düşünsene, bir insan terapiye gitmiş olsa belki hemen terapinin başında hazır olmaz, hazır olması zaman alır falan ama terapinin bir noktasında şunu görürdü. Ya ben annemi geçmek istiyorum, annemi cezalandırmak istiyorum. Ondan daha iyi birisi olduğumu, ondan çok daha farklı şeyler yaparaktan görmeye ihtiyacım var. Ama aslında ben biraz ona da benzeyen birisiyim, biraz buna da benzeyen birisiyim. Ben aslında biraz olduğum gibi birisiyim falan, neyse o bütünlüğe giden yolda yani terapide çalışılabilirdi ya. Bihter terapiste gitseydi sanıyorum ki bunların hepsi çok farklı olurdu. O yas sürecini daha sağlıklı yaşardı. Kendini daha farklı bir şekilde gerçekleştirirdi. Kendiyle olan ilişkilerini. Hayatta insanın kendisine doğru zamanda doğru yatırımı yapmasıyla alakalı ne kadar önemli bir dokunuşun eksikliğini de benim aklıma getiriyor hemen bir terapist olarak. Ben dediklerine katılıyorum ve Behlül'ün de bu kimlik problemini çok besleyen bir tarafı var dediğin gibi.
Kesinlikle öyle.
Yani böyle daha ulvi, daha anne, daha şefkatli, destekleyici olan bir yere arzu duyup ama kadını da elde sonrasında o zaman da onun böyle istenmeyen Melih Bey takımının bir üyesi falan olduğu, Bihter'in bu içsel çatışmalarıyla yani zorlanmasına ne kadar da sebep veren, besleyen bir yerde.
Değersizleştiği.
Belki de bir yanıyla düşünüyorum da Behlül bir noktada süperego işlevi gibi geliyor akla ama yansıtmalı özdeşim de vardır yani, değil mi burada? Bir zamanlar nasıl Bihter annesi hakkında anne şöyle olunur, eş böyle olunur, kötü anne ve eş de böyle olunur diye düşünmüşse yıllar geçiyor aradan. Behlül de Bihter hakkında aynı şeyi düşünüyor. Bence Behlül'ün böyle bir role girmesinde Bihter'in aslında hali hazırda olan içsel dinamiklerinin oluşturduğu roller hazırdı diye de düşünmeden edemiyorum açıkçası.
Doğru söylüyorsun çünkü Bihter'de şöyle çok keskin bir geçiş görüyoruz. Yani başta nasıl dedik, daha anaç, sevgi dolu, iyi ilişkiler kurmayı hedefleyen birisi varken bir anda çok hırslı, ihtiraslı, agresif, saldırgan birisine aslında dönüşüyor.
Hmm.
Behlül'le bir birliktelik yaşamaya başladığı zamanlarda.
Çünkü aslında Ahsen Bihter annesine sadece kızgın değil. Ona hayranlık da duyuyor. Bu dönüştüğü karakter, onun içinden çıkan kısım Firdevs Hanım'ın tavırları ve tutumlarına çok da benzemiyor mu?
Kesinlikle öyle.
Yani çalışanlarıyla olan ilişkisine falan. Ya da bir gün bir yerde Firdevs Hanım'ı eleştiriyorlar. Siz Firdevs Hanım hakkında şöyle söylersiniz ama bakın yine doğru olanı yaptı, bildi, etti falan gibisinden annesine karşı savunmaları falan da oluyor. Annesinin yüzüne karşı belki hep çatışmalı tarafını gösteriyor ama Bihter'in daha sonrasında o personasında yer alan özellikler olsun, diğer insanlara karşı olan tavrı falan olsun, Bihter Hanım'ın böyle bir hayranlıkla, Bihter'in Firdevs'i hayranlıkla gördüğünü de düşündürtüyor.
Kesinlikle annesine hayran olan bir yanı var aslında zaten Bihter'in. Annesine hem kızgın hem hayran olan bir yanı var. Zaten çatışma yaratan şey de bu.
Onu da evden hep göndermek istiyor. Sonra kucağında ağlamak istiyor. Değil mi? Hep görüyoruz bunları.
Kesinlikle öyle. Orada bir annenin yokluğu var ve annenin yokluğuna dair bir özlem de var aslında Maide.
Hı hı. İşte annenin kurduğu ilişkilerin çok benzerini kurmuş, devam ettirmiş bu ilişki ne kadar tesir etti değil mi? Ama terste bir yandan hani annenin de derle kurduğu ilişki var diyoruz ya. Anne de kızlarının olabildiğince zengin, variyetli hayatlar yaşamalarını istemiş. Bakmış Adnan'la evleneceksin, yani aşkı da kovala diyen de bir tarafta aslında Firdevs. Ama o olmuyorsa dişini sıkıp oturup bu ilişkiyi sürdüreceksin de diyen bir yerde. Yani sadece Firdevs o variyetten olmak istemediği için değil, kendisini yapmışsa arzularından vazgeçmiş ya da onları törpülemek durumunda kalmış ya. Behlül'le alakalı işler kızışmaya başladığı zaman Bihter'i durdurmasının sebebi biraz da bununla alakalı. Kendisi evlilikten çıkmamış, bu arzuları başka şekillerde tatmin etmiş ya da durdurmuş. O zaman Bihter de aynısını yapıversin. Dizinin belli bir noktasından sonra Behlül'le Nihal'in ilişkisi başlayınca işler hepten sarpa sarıyor ya sen.
Hı hı.
Burada Firdevs Hanım'ın rolü var. Ben burada belki ters ödipal ilişkinin iz düşümünü görebiliriz diye düşünüyorum. Mani oldu bir aşk ilişkisinin gelişmesine.
Evet, biraz aslında şöyle bakıyorum ben o kısma Maideciğim. Yani belki hani Behlül'le Nihal'in ilişkisini inşa ettiği aşamada değil.
Hı hı.
Çünkü hani bir yanıyla zaten hem bir sansasyonel bir olaya imza atmakla alakalı Melih Bey takımının bir endişesi de var. Kendi zümresi ve çevresi tarafından bu anlamda eleştirmeye dair endişeleri var ve hani varlık anlamında da sonuçta Peyker'in kocası Adnan'la çalışıyor. Bihter Adnan'la evli. Bunların hiçbiri olmazsa hani böyle bir sansasyon gerçekleştiği anda ekonomik anlamda ciddi bir darboğaza girecek. Başta konforunu tamamen sürdürmeye yönelik böyle bir girişimi oluyor.
Hı. Annenin evet.
Daha sonrasında Bihter'in zaten bir çözülmesi ve dağılması başlıyor.
Evet.
Onu görmesine
Çok kez çıkmak istiyor ya bu ilişkinin içerisinden.
Evet ve onu görmesine karşın o tarafı hala beslemesi, kızının dağılışını görmemesi, belki bir yanıyla hem başta kendisinin en narsistik arzularıyla alakalı olabildiği gibi daha sonrasında yani ben biraz daha bunun ilerleyen aşamalarda dahil olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında da kendisi nasıl Kendi arzularının peşinden gidemeyip de tırnak içerisinde tabii hani kocasını aldatıyor olsa da sonuçta o evde kalmış, o evlilikte kalmış değil mi? Evliliğini bitirmemiş bir yanıyla.
Ona göre fedakarlık yapmış.
Tabii, aynen öyle. Ben yaptım, şimdi sen de bunu unutacaksın, sen de böyle yapacaksın diyen bir yanı var oluyor aslında. Biraz o noktalarda devreye giriyor. Tabii hani Bihter'i görünce çok üzülen bir yanım da oluyor. Yalnız bir karakter orada.
Duygusal olarak yakınlık kurabildiği pek kimse yok ya Hasan. Yani Peyker kendi çoluğuyla çocuğuyla meşgul.
Kimse yok.
Zaten o çok iyi bir konsepte tasvir edilen bir karakter. Behlül'le bir şeyler yaşayabilirlerdi ki Bihter ne fedakarlıklar yapmaya kalktı onun için. Çarpık ilişkileri sonlandırmaya, annesi gibi olmak ile olmamak arasında bir çıkış yolu bulmaya çok çatıştı.
Evet, o çatışmanın içinden çıkmakla alakalı çok ciddi bir eforu, çabası oldu. Hani biz başta da dedik ya, belki belli bir zümreye doğdu Bihter bu anlamda ve onun da buradan beslenen annesi gibi olmaktan bir yanıyla bunu devalüe etse de bir yanıyla kıvanç duyan bir tarafı olsa da aslında her şeyi geride bırakıp gitmeye çokça razı oldu. O adımı attığı yerler de oldu aslında.
Evet. Dizinin sonuna doğru Bihter'in kendini öldürmesine de baktığımız zaman hem artık yani öz saygısı, böyle bir kimlik çözülmesi, çok kendiliği çok zarar almış birisi var karşımızda. Yani tahrip olmuş, bitik düşmüş bir kadın vardı değil mi?
Hı hı. Zaten biraz bu yüzden de yalnızlığa vurgu yaptım. Çünkü orada çok depresif, çok üzgün bir Bihter vardı.
Hı hı.
Özellikle hani ikinci sezonda artık şöyle oldu. O Behlül'le bir aile olmak istedi. Behlül onu kabul etmedi ve bu sefer onlar bir aile oldu da sanki Bihter bu ailenin dışında kaldı.
Hı. Evet.
Peyker'in hani bir yurt dışı taşınma gibi bir durum vardı. Epey sonlarına doğru herkes gidiyor.
Hı hı.
Sen de gitme dediği bir yer var.
Aslında çok sınır durum terkle alakalı da bir tarafı var. Herkes gidince terk edilmekle alakalı o depresyon ne kadar işte ne kadar çöktüğü, yok olduğu bir duygulanım içerisine giriyor.
Bu perspektiften baktığımızda işte Peyker gidiyor, Nihal'le Behlül evlenecek, Adnan'la ayrılalım diyor. Bir gün bunlardan ayrı bir yerde kalıyor ve onların hepsi bir arada bir aile olarak devam edebiliyorlar ve hani o portrenin içinde Bihter yok. Aileden olmayayım çıkmayayım dese olmak istediği insanın yanında değil, Adnan'la beraber yan yana. Anne zaten hiçbir zaman onun için olmamış.
Ki onun da bir ilişkisi var, mutlu olduğu, tatmin olduğu.
Aa, doğru diyorsun. Son dönemlerde artık annesine Çetin Veli bir ilişkisi oluyor.
Hı hı.
Aslında bunların her biri bir yanıyla da Bihter'in kendisine kadar yalnız hissettiği, kimsesinin olmadığı bir yerle alakalı taraflara da aslında işaret ediyor. Ve daha sonrasında da sessizce ayrıldığı, gittiği, kabul ettiği, hayatını bir şekilde yeniden inşa ettiği bir yerden değil de diyoruz ya hani artık o kadar
Hı. Kendini miras bırakarak ayrılıyor. Kendini öldürmesi de cezalandırma değil mi? Sadece Behlül'ü değil, annesini, Adnan'ı hepsini cezalandırıyor.
annesine de.
Baktığımız zaman ne kadar karmaşık psikolojik meselelerin etkisini sürdürdüğü bir tabloyla karşıya karşıya kalıyoruz. Biz bugün kabaca Aşk-ı Memnu hakkında konuştuk. Firdevs ile Bihter arasındaki anne kız ilişkisini, ödipal meseleleri ele aldık. Umarım bu sohbet sizler için de keyifli olmuştur. Böyle psikolojik fenomenleri ele alacağımız, Diğer böyle kurgusal karakterlerden, metinlerden sıklıkla bahsedeceğiz bu seride. Şimdilik esenliklerle kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.